ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz kardeşim. Evet, e, Meka Beton, Dofer, Tab Gıda, Vera G Y O hakkında seri videolarımız devam ediyor arkadaşlar. Herkesin böyle çok umutlarla elinde bulundurduğu Meka Beton bugün arkadaşlar taban çekti ve fiyatını altmış beş lira yetmiş kuruşa geriletti arkadaşlar. on dördüncü günde bugün ve tabanda satış emri arkadaşlar bir milyon üç yüz yetmiş altı bin yedi yüz yetmiş üç lot satış emri bekliyor arkadaşlar hala. Bu da yarın da taban çekebileceği ihtimali var olduğunu gösteriyor bize. Bir diğeri Dofer arkadaşlar. Dofer yapı da taban yedi. E, son güncel fiyatı kırk üç lira seksen dört liraya geriledi. Dofer'in de on ikinci günü bugün ve tabanda satış emri bekleyen kağıtlardan biri bir milyon altı yüz iki bin doksan üç lot tabanda satış emri verilmiş yarın için arkadaşlar. Tab Gıda bugün tabanı bozmasına rağmen direndi, inat etti ve günün son çeyreğinde sırtını tavana dayamayı başardı arkadaşlar. Ee, ve yarın içinde tavanda alış emri var. bir milyon sekiz yüz otuz yedi bin üç yüz kırk bir lot yarın için tavanda alış emri bekliyor. Ee, Vera G Y O son güncel fiyatı yirmi lira doksan sekiz kuruş. Tavanda üçüncü gün arkadaşlar. Tavanda bekleyen lot sayısı on dokuz milyon altı yüz altmış bir bin beş yüz doksan. Ee, bu kadar lotla arkadaşlar bir yani yedi sekiz tavan daha gider görüntüsü var. Ama yarın işlerin değişmeyeceğinin garantisi de yok diyebilirim. Çünkü Borsa İstanbul'un geneline bakıldığında arkadaşlar gergin bir hava var şirketlerde. Bu gerginlik bu yeni tahtalara da yansıyabiliyor. Birçok kardeşim yorumlarda neden bu kadar çabuk tavan bozuyor şirketler? Mesela Tab Gıda niye bu kadar çabuk bozdu? Dördüncü günü bu daha falan. Arkadaşlar Borsa İstanbul gergin olduğu zaman bu, e, bütün tahtalara yansıma yapar. Yani buraya yatırım yapmaya çalışan şirketler diğer tahtalarda da aynı tahtalar diğer tahtalarda da varlar. Şimdi bir gerginlik olduğu zaman arkadaşlar Borsa İstanbul'da alış satışlar kesilir. Halka arz tahtalarında da bir gün sonrası için alım emri kesildi. Adamlar alım emri de vermek istemiyor gergin hava olduğu zaman. Bu gergin hava dağıldığı zaman yine kağıtlar yukarı doğru sürme şeyi var, yani ihtimali var. Şimdi Meka, Dofer ve Tab Gıda benim sevdiğim şirketler. Bunları ben Düşse bile satmayacağımı, elimde bulunduracağımı söylemiştim. Bu kağıtları hala bulunduruyorum ve aşağı çekildikçe iki lot, beş lot, on lot eklemeler yaparım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Güveniyorum yani tahtalara. bir iki gündür söylüyoruz. Artık tahtalar bıçak sırtı, yani e, satmak isteyen satar, kaçmak isteyen kaçar. Hayır, ben güveniyorum kardeşim bu tahtalara diyen de elinde tutmayı sürdürür. üçtür beştir ekleme de yapabilir. Geri çekilme yaptıkça diyorum. E, artık dediğim gibi tavanı bozdu bu kağıtlar. Vera G O haricinde. Artık arkadaşlar dediğim gibi normal grafik e, halini alacaktır yakında. Ama Mekabeton, Dofer ve Tab Gıda'ya güveniyorum. Ben ufak ufak eklemeler yaparım aşağı doğru çekildikçe. Kademeli eklemeler, birdenbire yüklenme değil yani, ondan bahsetmiyorum. Üçer beşer, üçer beşer böyle aşağı doğru çekildikçe kademeli eklemeler yapabilirim arkadaşlar. Onun haricinde Vera G O tavanı, tavan serisini bozduğu zaman demiştim, e, satıp yeni halka arz için kullanacağım parasını. Durum bu arkadaşlar. Yani çok çabuk e, tavan serisini bozan kağıtlar Borsa İstanbul'un gerginliğinden kaynaklanıyor diyebilirim. E, devam edeceğiz. Yani çok böyle korkanlar satıp çıkabilir demiştim. Veya maliyet sıfırlamaya gidebilirsiniz. Eğer yüzde yüz kazanç yapmışsanız yarısını satıp yarısını kendi haline bırakabilirsiniz demiştim. Öğlenki videomuzdan sonra pek değişen bir şey olmadı açıkçası. Tavandakiler tavanda kalmaya devam etti. Tabandakiler de tabanda kalmaya devam etti arkadaşlar. Söyleyecek pek fazla bir şey yok açıkçası. E, durum bu. Elimde bulundurduklarımı hala bulundurmaya devam edip aşağılardan ufak ufak eklemeler yapmayı düşünüyorum ben. Beni buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın kardeşim.